Destek ve hareket sistemi. Destek ve hareket sistemi kendi içinde iskelet ve kaslarımızdan oluşmaktadır. İskeletimiz baş iskeleti, gövde iskeleti ve üyeler iskeleti. Üyeler iskeleti derken kolumuz, bacağımız kastediliyor. Baş iskeleti, e, gövdeler iskeleti ve şöyle kollarımız ve bacaklarımız da üyeler iskeleti oluyor. İskeletin görevlerine baktığımız zaman destek e, görevi var. Vücudumuza belli bir şekil verme, onu dik tutma, e, koruma görevi var. Birçok önemli yapıyı e, koruyor. Örneğin kafatasını düşünün. E, hareket görevi var. Kaslarımızla birlikte hareket eder, e, hareket ederek vücudun hareketlerini oluşturmuş oluyor. Tutunma görevi var. E, birçok organımız bu iskeletimizin o kemiklere falan tutunuyor. E, depolama görevi var. Örneğin kemiklerimizde kalsiyum depolanıyor diyebiliriz. E, kan hücresi üretme görevi var. Kırmızı ilikte kan hücrelerimiz al yuvar, ak yuvar, trombositler üretiliyordu. Su kaybını engelleme görevinden tutun da ısı kaybını engelleme yani homeostazi görevleri bulunmaktadır. Hemen kemik dokudan bahsedelim. Kemik doku hücresine osteosit diyoruz. Kemiklerin hücre ara maddesine osein diyoruz. Osteositler lakün adı verilen bölgelerde bulunuyorlar ve yıldız şeklinde hücrelerden oluşuyorlar. Hiç unutmamamız gereken kavramlardan bir tanesi kemik zarıdır. Kemik zarına biz periost diyoruz. Kemiğin organik kısmını lifler oluşturuyor. Proteinden oluşmuş lifler oluşturuyor. Kemiğin inorganik kısmını da mineraller oluşturuyor ki en fazla bulunan mineral de kalsiyum mineralidir diyebiliriz. Kemik çeşitlerine baktığımız zaman yerine göre e, sınıflandırırsak eğer baş kemikleri, gövde kemikleri ve üyeler kemikleri yani kollarımız, bacaklarımız orada bulunan kemikler. Yapısına göre e, sınıflandırırsak eğer süngerimsi kemikler ve sert kemik şeklinde sınıflandırabiliriz. Şekline göre sınıflandırırsak ise uzun kemik, kısa kemik, yassı kemik ve düzensiz şekilli kemik şeklinde de gruplandırabiliriz. Şu karşımızda gördüğümüz bu şekil bir uzun kemik örneğidir. Bunu çok iyi bileceğiz. E, hafızamızda tutmamız gerekiyor. Uzun kemiğin uçlarında e, süngerimsi kemikleri görüyoruz. Süngerimsi kemiklerin en önemli yapıları e, onun da ucunda hiyalin kıkırdak ol, olmasıdır. Hiyalin kıkırdak neden var? Çünkü kemikler birbirlerine sürtebilirler. E, aşınmamaları gerekir. O hiyalin kıkırdak onu sağlamış oluyor. Süngerimsi kemiğin hiç unutmamamız gereken yeri burada kırmızı kemik iliği var. Kırmızı kemik iliği neden önemli? Çünkü kırmızı kemik iliğinde E, kan hücreleri üretiliyor. E, al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları olmak üzere bütün kan hücreleri üretiliyor. Sert kemiğe geldiğimiz zaman şu arası sert kemik oluyor bakın. Burası sert kemik. E, sert kemikte e, şöyle şunu da içine alalım en iyisi mi? Sert kemik. Sert kemikte şu geçiş bölgesinde epifiz plağı var. Bir de aşağıda var bakın epifiz plağı. Burası, burada mitoz bölünmeler S T H'a tepki veriyor burası. S T H hormonu bizim boyumuzu uzatıyordu. Burada mitoz bölünmelerle e, kemik uzuyor ve böylece boyumuz e, uzamış oluyor. Yine sert kemiğin e, tam ortasında uzun kemiklere özgü bir yapı var. Uzun kemiklere özgü. Unutmayalım. Sarı ilik bu. Sarı ilik gençlik dönemlerinde yağ depolamakla meşgulken e, yaşlandığımız zaman e, bu kırmızı ilik görevi görmeye başlıyor. Bu sarı iliğe paralel uzanan ana caddelere, o kanallara, geniş kanallara Havers kanalları diyoruz. Onları e, birbirine bağlayan kanalcıklara ise Volkmann kanalı diyoruz. Havers kanallarını caddelere, Volkmann kanallarını da sokaklara benzetebiliriz. Yine kemiği dıştan, bakın şu yeşili takip edin. Ee, dıştan saran bir zar var, ona da periost diyoruz ki kemiğin kalınlaşmasını sağlamış oluyordu. Kalınlaşmadan sorumlu, kemiğin onarımından, beslenmesinden sorumlu periosttur. Bunu unutmayalım. O zaman arkadaşlar bir özet yapalım. Ee, kemiğin uzamasını epifiz plağı sağlıyor, kalınlaşmasını periost sağlamış oluyor. Kemik gelişiminde etkili faktörler çok önemli. Mineraller tabii ki etkili. Öne, en önemlisi de kalsiyum minerali. Bunun yanında magnezyum, fosfor gibi mineraller de vardır. Beslenme etkili. Eğer düzgün beslenmezsen kemiğin bundan olumsuz etkilenecektir. Daç vitaminleri etkili. D vitamini, A vitamini ve C vitamini kemik gelişiminde, kemiğin sağlamlığında etkilidir diyebiliriz. Yine genetik yapı çok önemli. Annem babanda kemikler uzunsa senin kemiklerin de uzun olacaktır. Annem babanda kemikler kısaysa senin kemiklerin de kısa olacaktır diyebiliriz. Hormonlar etkili. Kalsitonin hormonu kandan kemiğe kalsiyum taşıyordu. Parat hormon kalsiyumu zıt yönde taşıyordu. S T H kemiği uzatıyordu. Eşey hormonları S T H'ı tetikliyordu. Endirekt bir etkisi vardı diyebiliriz. Güneş ışığı yine Kemik gelişimini etkiliyordu. D vitamini üretiliyor. D vitamini de kemiğe kalsiyum geçişi üzerinde etkiliydi. Yine hareket kemiği etkilerdi. Pozitif hareketler yapıyorsan kemik bundan pozitif etkilenecektir. Ama negatif hareketler yapıyorsan, kemiği zorlayacak hareketler yapıyorsan, kemiğin büyümesini engelleyecek hareketler yapıyorsan kemik bundan olumsuz etkilenecektir. Kemik hastalıklarına örnekler var burada. Raşitizm, çocuklarda görülen kemik erimesi D vitamini eksikliğine bağlıydı. Osteomalazi yetişkinlerde kemik erimesi D vitamini eksikliğine bağlıydı. Yaşlılarda görülen kemik erimesine de osteoporoz diyoruz. S T H hormonunun ergenlik döneminden sonra salgılanması, yani S T H zikzakları diyebiliriz, akromegaliye sebep oluyordu ki bu kişinin e, vücut yapılarında bir orantısızlık göze çarpıyordu diyebiliriz. Kıkırdak doku, e, kıkırdak doku hücresi kondrosit. E, kıkırdak dokunun ara maddesi kondrin. Kıkırdak doku hücreleri kapsüllüdür. Bu kapsüllerin içinde bir tane de kıkırdak kondrosit olabilir, iki tane de, üç tane de olabilir. Hatta bunların e, birkaç tanesinin bir arada bulunmasına kondron diyoruz. Kan damarı yoktur. Bu çok önemli bir özellik. Buraya hemen bir yıldız atalım. O zaman nereden besleniyor? Bağ dokudan difüzyonla. Hemen yapıştırdık, bakın görüyorsunuz. Kıkırdak çeşitlerine baktığımız zaman hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak olmak üzere üç çeşit kıkırdak görüyoruz. Eklemlerden bahsedelim. Kemiklerin birleşme bölgelerine eklemler diyoruz. E, bu eklemler kendi içinde e, üçe ayrılıyor. Oynar eklem, yarı oynar eklem, oynamaz eklem şeklinde. Biz bunların arasında ne var ona bakarak karar verirsek daha doğru karar vermiş oluruz. Oynaması bizi yanıltabilir. Eğer kemiklerin arasında sıvı varsa buna oynar eklem diyoruz. Kemiklerin arasında disk varsa buna yarı oynar eklem diyoruz. Eğer kemiklerin arasında minimal bir boşluk varsa, iyice yaklaşmışsa, yani böyle sıvı da yok, disk de yoksa o zaman buna biz oynamaz eklem diyoruz. Şu karşımızda gördüğümüz şekil oynar ekleme bir örnektir. Çok çok önemlidir. Sınavlarda çıkabilir. Eklem kıkırdağı e, iki tane kemik birbirine yaklaşmış. Bir önde bir arkada olmak üzere iki tane bağdan oluşuyor. Bağ ile bağlanmış diyelim. Bu bağlara biz ligament diyoruz. Ligament bir önde bir arkada iki tanedir. Arkadakini şu anda göremiyoruz.
Eklemlerdeki bu kemikler birbirini yıpratmasın diye eklem kıkırdağı görüyoruz. Şuralarda bakın eklem kıkırdaklarını görüyoruz. Buna hiyalin kıkırdaktan oluştuğunu söylemiştik daha önce. Bu en dıştan saran bir eklem kapsülü var. Onun altında eklem zarı var. Biz buna sinovial zar da deriz. Onun içinde bakın şurada kahverengi ile boyanmış olan eklem sıvısını görüyoruz. Bu sıvı çok özel bir sıvı. Biz buna sinovial sıvı diyoruz. Bu sıvıyı eklem zarı yani sinovial zar kandan ve lenften özel yağları süzerek oluşturmuştur. Ee, burada sürtünmeyi neredeyse sıfıra indirir. Ee, böyle bunun ne kadar fazla e, kayganlık oluşturduğunu anlamak için e, kireçlenme olmuş hastası bir kişiye e, sormak gerekir farkını anlamak için. E, burada bir tane e, yarı oynar eklem var bakın. Yarı oynar eklemde e, bu kemikler arasında diskler var bakın. Bu yarı oynar eklem. Bir e, oynamaz ekleme de ait bir tane örnek şekil var. Kafatasını görüyorsunuz. Burada boşluklar var. Minimal de olsa boşluklar var aslında. E, bunu mercekle baktığımız zaman ya da mikroskopla baktığımız zaman o boşluklar çok önemlidir. O aynı zamanda e, oradaki minimal boşluklar darbe emici görev görmüş oluyor. Eklem hastalıkları var mı? Çok fazla var ama burada birkaç örnek verelim eklem hastalıklarına. Eklem iltihabı yani eklemim, eklem bölgesi enfeksiyon geçirebilir. Eklem bölgelerimiz yıpranabilir. Eklem bölgelerimizdeki sıvının kalitesi düşebilir. Buna kireçlenme diyoruz. Eklem zarımız yırtılıp sıvı dışarıya akabilir. Buna da menisküs demiş oluyoruz. Kas dokusu hücreleri miyofibrilli. Miyofibril dediğimiz şey aktin ve miyozin proteinlerinden oluşuyor. Bu sayede kasılma özelliğine sahip hücreler bunlar. Kas e, endoplazmik retikulumuna sarkoplazmik retikulum diyoruz. Kas hücre zarına sarkolemma diyoruz. Kas sitoplazmasına da sarkoplazma diyoruz. Çünkü bu üçü de e, kalsiyum e, trafiğine göre ayarlanmış. Kas sisteminin e, görevleri hareket, taşıma, kalbi düşünün, kalp pompalamasa kanla ne taşıyacaksın? E, kas aynı zamanda çok iyi bir dolgu malzemesi, vücudumuza şekil veriyor. E, sıcaklık ayarı yapıyor. E, dolaşım sistemi sayesinde ısıyı bütün vücuda yayıyor. Titremek için bile e, kasılma gereklidir diyebiliriz. Kas çeşitlerine baktığımız zaman düz kas, e, çizgili kas ve kalp kası olmak üzere üç çeşit kas var. Düz kasın şekli bu şekildedir. Yani mekik şeklinde. Beyaz Beyaza yakın e, bir rengi var. İç organlarımızda bulunuyor. Tek çekirdekli, bantlaşma yok, yorulma özelliği yok ve istemsiz çalışıyor diyebiliriz. Çizgili kaslarımıza baktığımız zaman böyle düzenli, muntazam, e, üst üste dizilmiş tomruklar şeklinde görülüyor. Enine bantlaşmalar var. E, bu bizim kolumuzda, bacağımızda, yani istemli hareket eden organlarımızda bulunuyor. E, ve yorulma özelliğine e, sahiptir e, diyebiliriz. Aynı zamanda çift çekirdekli silindirik hücrelerden oluşmuş kırmızı renkli diyebiliriz. Kalp kasımız e, bu yapısı şekli bu şekildedir. E, ama yapısı e, çizgili kasa benziyor. İstemsiz çalışıyor. Çalışması da düz kasa e, benziyor. Hem enine hem boyuna bantlar var ve sadece kalbe özgü, kalbin dışında başka bir yerde bulunmayan bir kas çeşididir diyebiliriz. Çizgili kas üzerinde e, bazı yapıları şimdi görelim. Bir kere e, ilk başta şu ince çizgilere biz aktin iplikleri diyoruz. Bunlar ince çizgilerdir. Açık renkte görülüyorlar. Şu kalın çizgilere de biz, yani şunları kastediyoruz kalın çizgi derken. Onlara da miyozin diyoruz. Miyozin e, koyu renkte görülüyor. Her bir miyozinin e, bölgesi A bandını oluşturuyor diyebiliriz. I bandı iki miyozin arası bölge. Bunu e, mım diye gösterebiliriz. E, bakın e, I bandı e, iki miyozin arası miyozin, e, miyozin şu arası I bandı olmalı. Bunu mım diye ezberleyebilirsiniz. H bandı iki aktin arası bölge. E, aktin, H bandı aktin diye gidiyor. Bakın aktin, H bandı aktin şeklinde. Bunu da aha diye ezberleyebilirsiniz. Bu I bandının tam ortasından Z çizgilerinin geçtiği kabul ediliyor. Bu sanal bir çizgi tabii ki. Bu kasılma birimini göstermek için. Kasılma birimi de iki Z çizgisi arası bölgedir. Buna biz sarkomer e, demiş oluyoruz kasılma e, birimine. Kasılma sırasında neler olur sor, e, konusu yıldızlıdır. E, çok fazla soru geliyor. E, sıh kaybolur. Yani e, kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır, I bandının boyu kısalır, H bandının boyu kısalır. Kısalır da diyebilirsin, kaybolur da diyebilirsin. Kabul ediyoruz ikisini de.
Aktinin, miyozinin ve A bandının boyu değişmez. Bunu da ama diye ezberleyelim. Bunların boyu değişmez, sabittir. Yeri değişir ama e, boyu değişmez diyebiliriz. Kasın hacmi sabittir. Boyu kısalınca eni artar ve rengi koyulaşır diyebiliriz. Kaslarla ilgili yine unutmamamız gereken en önemli özelliklerden bir tanesi, kaslar hem kasılırken hem gevşerken enerji harcamaktadır. Şunlar aktin olsun, şunlar miyozin olsun. Bu enerji geldi, kasıldı, bekliyor. Enerji gelirse gevşer. Enerji geldi, kasılıyor. Enerji gelirse gevşer. Sinir kas bağlantıları olur. Sinir kas bağlantılarında ee, bakın sinir gelmiş. Her başarılı e, kasın ardında bir sinir vardır diyoruz. Sinirden düzenli bir şekilde impuls gelecek ki kaslar kasılabilsin. Bu bağlantılarına biz motor uç plak diyoruz. Buralardan e, sinir hücrelerinden kas hücrelerine asetilkolin e, salgılanıyor. Asetilkolin nasıl salgılanıyor? Uç beyinden e, bu ilgili kasa bağlı olan sinire biz e, motor nöron diyoruz. Oraya impuls geliyor. Bu bağlantıya motor uç plak diyoruz. Oradan asetilkolin salgılanıyor. Asetilkolin e, bu kas hücresinin e, sodyum kanallarını açıyor. O da e, sarkoplazmik retikulumu uyarıyor. Sarkoplazmik retikulum e, içindeki kalsiyum iyonlarını sitoplazmaya gönderiyor. Kalsiyum iyonları gidiyor, troponin tıkacını açıyor ve e, aktin proteinleri miyozin proteinlerinin üzerinde kayacak hale geliyor. Aynı zamanda kalsiyum iyonları A T P az enziminin kofaktörüdür. Onu tetikliyor. O da A T P'yi A D P'ye çeviriyor. A T P A D P'ye çevrilince etrafa enerji yayılıyor. Bu enerji de aktin ve miyozin proteinlerinin birbiri üzerinde kaymasını sağlamış oluyor. Gevşeme sırasında ne oluyor? Bu e, kalsiyum iyonları aktif taşımayla e, tekrar e, sarkoplazmik retikuluma geri dönmüş oluyor diyebiliriz. Ölüm katılığı, ölüm katılığı ölü bir kasın, ölü ölmüş kişinin kasının gevşemek için enerji bulamamasından dolayı bir süre kasılı kalmasıdır diyebiliriz. Kaslar için aynen sinir sisteminde gördüğümüz eşik değeri ya hep ya hiç kuralları geçerli. Eşik değeri şu demek, kasılmayı başlatan e, minimum uyartı şiddetine biz eşik değeri e, diyebiliriz ya da eşi, eşik şiddeti diyebiliriz. Ya hep ya hiç kuralı şudur.
E, eşik değerinin altındaysa hiç kasılmaz. Üstündeyse kasılabileceği maksimum kasıntıyı yapar. Buna da biz ya hep ya hiç kuralı diyoruz. Hep maksimum demektir, hiç sıfır demektir diyebiliriz. Tonus kavramı da şudur. Kaslar baygınlık durumu hariç bütün kaslar bir miktar kasılıdır. Buna biz tonus diyoruz. Bir kasın kasılma periyoduna kas sarsısı diyoruz. Bakın e, şu tonustan dolayı bir miktar kasılı, sıfırdan başlamıyor dikkat ederseniz. Şu sıfır noktasında uyartının geldiğini düşünelim. Uyartının gelip de e, kasılmaya başlamanın e, o süreye kadar geçen evreye gizli evre diyoruz. Bu gizli evrede, e, gizli evrede birçok olaylar oluyor ama kasılmayı etkileyecek olaylar ol, ol, olmuyor diyebiliriz. B evresi kasılma evresi. Bakın şu evre kasılma evresi. E, kasılmanın boyu gelebileceği yere kadar gelmiş. Hep kuralı geçerli çünkü. Ve bu e, kasılma sırasında enerji harcıyor. E, ve bir de C evresi var ki o da gevşeme evresi. Gevşeme sırasında da enerji harcanır. Ancak bu kasılmada harcanan enerji biraz daha fazladır. Hatta e, kasılma e, daha fazla enerji harcar, daha kısa sürede gerçekleşir diyebiliriz. Çizgili kaslarda görülen e, fizyolojik tetanoz olayını açıklayalım. Bir kas normalde e, onu zorlamadığın zaman e, kasılır ve gevşer. Çünkü <coughs> sen ona gevşemesi için gerekli olan zamanı verirsin. Ama uyartının şiddetini artırdığımızı e, düşünelim. O zaman e, gevşemek için zaman bulamaz ve buradan tekrar kasılmak için geriye döner. Ve böyle üst üste binmeler başlar. Uyartının şiddetini daha da artırırsan e, gevşemeden yukarıya tekrar kasılmaya başlar. Tekrar kasılmaya başlar ve bu şekilde merdiven etkisi oluşur. Kasın bir kapasitesi vardır. Sen uyartının şiddetini, frekansını artırdığın zaman belli bir süre sonra kasılı kalır. Yani kitlenir kalır. Buna biz kramp diyoruz ya da fizyolojik tetanoz diyoruz. Bir de e, çizgili kaslar, çizgili kaslar normalde, lütfen yanlış anlaşılmasın, e, oksijenli solunum yaparlar. Ama çok zorlandığı zaman, çok zorlandığı zaman e, oksijen yetersizliğinde anlık laktik asit fermentasyonu yapabilir. Laktik asit fermentasyonu yaptığı zaman kana laktik asit karışır. Ve o kan yoluyla beyne gider. Beynin yorgunluk merkezini uyarır. Uykumuz gelir, ağrı oluşur ve biz dinleniriz. Dinlendiğimiz zaman tekrar o e, kas hücrelerimiz, çizgili kas hücrelerimiz Oksijenli solunum yapmaya devam ederler. Yani burada yanlış anlaşılmasın dediğim olay şu. E, sadece anlık zorunlu durumlarda laktik asit fermentasyonu yapılır. Şimdi bu laktik asit kanda duruyor. Kanda durduğu müddetçe biz uyku modunda oluruz. E, dolayısıyla oradan yok edilmesi lazım. Karaciğer bunu oradan alıyor, piruvik asite çeviriyor ve iki yoldan birini tercih ediyor. Eğer biz artık dinlene, dinlenmeye devam ediyorsak e, piruvik asitten glikoza dönüştürür ve e, glikozdan tekrar glikojene dönüştürüp onu depolar. Ama biz e, efora devam ediyorsak, enerji harcamaya devam ediyorsak onu Krebs döngüsüne sokar ve karbondioksit suya kadar iş gider ve ondan da A T P üretme yoluna gitmiş olur. Ve burada da e, laktik asitin bakın e, geri dönüşümlü, yani glikojen, glikoz, piruvik asit, laktik asit olabileceği gibi laktik asit, piruvik asit, glikoz, glikojen şeklinde de olabiliyor. Yani geri dönüşümlü bir tepkime olduğunu görmüş olduk. Kasın enerji kaynaklarına baktığımız zaman kasa Kasın enerji kaynakları var, okey, ama bu enerji kaynaklarını kesinlikle A T P'ye çevirip kasa vermemiz gerekiyor. Bu çok önemli püf nokta. Şimdi A planı direkt A T P kullanmak. A T P tükendi. Kreatin fosfatı A T P'ye çeviriyoruz, kasa veriyoruz. E, bu da onun B planı. C planına baktığımız zaman glikoza geçiyoruz. Glikozdan solunumda kullanıyoruz. A T P üretiyoruz, kasa veriyoruz. D planı, D planı glikojenleri sindiriyoruz, glikoz yapıyoruz. Glikozu solunumda kullanıyoruz. A T P'ye çevirip veriyoruz. Bakın kasa hep A T P veriyoruz. E, E planına geldiğimiz zaman E planı yağlar, eğer yağlar büyük moleküllerse sindiriyoruz. Yağ asidi, gliserol, onları solunumda kullanıyoruz. A T P kasa veriyoruz. Ve son plan, son plan arkadaşlar, zorunlu başvurduğumuz plan e, protein. Proteinleri sindiriyoruz. Eğer amino asit değillerse amino asitlere ulaşıyoruz. Onları solunumda kullanıyoruz. Ve A T P, dikkat edin, kasa hep A T P vermiş oluyoruz. Tendon, tendon kaslarla alakalı, kası kemiğe bağlayan e, sıkı bağ dokudur. Tendonların en önemli özelliği kasılma özelliği yok. Kaslardan farklıdır. Bakın kasın gelip e, kemiğe kas direkt bağlanmıyor. Bu arada tendon görüyoruz bakın. Şurada da tendon görüyoruz. Burada da tendon görüyoruz. Dolayısıyla e, bu tendon yırtıkları e, çok ağrı oluşturuyor.
Kaslarla ilgili birkaç kavramımız var. Antagonist kaslar yani zıt e, kasılan kaslar demektir. Biri kasıldığında diğer kas gevşiyorsa bunlara antagonist kas denir. Aynı anda kasılan kaslara ise biz sinerjit kaslar diyoruz. Örneğin şuradaki bükücü kaslar kendi aralarında sinerjittir. Ama bükücü kaslar kasıldığı zaman e, açıcı kaslar gevşemiş olması lazım. Kasların itme özelliği yok, çekme özelliği var. Bunu da unutmayalım. E, bunlar böyle e, zıt e, kendi aralarında bükücü kaslarla açıcı kaslar antagonist kaslardır e, diyebiliriz. Ya da kalbimizden de örnek verebilirsek kalbimizin e, kulakçıkları aynı anda kasılır. Yani kendi aralarında sinerjittir. Ama kulakçıklar kasıldığı zaman karıncıklar gevşer. O zaman kulakçıklarla karıncıklar antagonisttir diyebiliriz. Destek ve hareket sistemi konusunda e, birçok hastalık var. Bunlara örnek verelim. Kırık, çıkık, burkulma, incinme, menisküs, e, raşitizm, osteomalazi, osteoporoz, bel fıtığı, e, bu omuriliğin e, kemik arasına sıkışması, romatoid artrit, e, eklem bölgelerinin iltihaplanması, kireçlenme, eklem sıvısının e, kalitesinin bozulması şeklinde, kayganlığının azalması şeklinde hastalıklar. Tabii ki destek ve hareket sistemi bunlardan ibaret değil maalesef.